Let me get this clear, 'cause I had no idea.
I can be your sugar when you're feeling for that sweet spot. Put me in your mouth, baby.
Enes abi, her zaman Enes abi. Enes abi, Enes abi, Enes abi de vaka vaka Enes abi.
Hey, Enes çalsın.
Senin programlarında büyüdük Enes abi.
Sen çalsana. Çalarsın.
Enes abi gel gel. Kaçamazsın. Gel gel.
Çektiğimiz ilk TikTok'u sizinle paylaşmak isteriz. Gönder gelsin Batuş. Batuş, Batuş, Batuş nasılsın? <laughs> Evet Batuş, evet.
Unut artık, öyle birisi yok.
Yer misin Batuş? Hayır. Evet, en sevdiğin oyun bu biliyorum. Maceralara çıkacağız Batuş. Aga be, nasıl ya? Çok üzüldüm ya. Gerçekten çok üzüldüm ya. Ah, Batuş ama gerçekten çok iyi oyunculuk yapmışız. Ne demek istersin Batuş? Batuş neredesin? Hayır! Batuş? Evet buradasın. Oh Batuş, bana böyle şakalar yapma.
Eğer vermezse.
Oğlum derindeymiş ki.
Çıkarsana, çıkamıyorum.
Daha derin yuvarlan biraz.
Oğlum gerizekalı içime girdi. Çıkar, içime yaptı.
Sokarım PPU'suna. <laughs> Şapka kafama büyük geliyordu, ben de kafamı büyüttüm. <laughs> Neyse boş ver. Enes, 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 Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes. Ben artık istediğim yerde cips yemek istiyorum. Bir adet ıslak mendilim var. Bir adet cipsim var. Islak mendilin kapağını çıkarıyorum. Sonra bu kapağı cipse yapıştırıyorum. Ve artık istediğim yerde cips yiyebilirim. Bunu TikTok'ta çok fazla gördüm. Yeni Nutella aldığınızda kapağını açabilmek için kapağın altından gizli bir bıçak çıkıyormuş. Nutella'mızın kapağını açıyoruz. Sonra kapağın içinden başka bir bıçakla gerçek Nutella bıçağını arıyorum. Niye bu bıçakla açmıyorsunuz sorarsanız bilmiyorum. Herkes böyle yapıyormuş. Sonra bunu açıyorum. Bıçak orada değil. Şu kağıdın içinde herhalde. İçine bakıyorum kağıdın. Burada herhalde. Bıçak bir saniye gelecek. Bıçak. Bıçak nerede? Bıçak. Bıçak burada bir saniye herhalde. Kardeşim yengen kurdu. Göz getir. Önce bir tane kilitli poşet alıyorum. İçerisine portakal suyu doldurdum. Bu poşeti diğer bir başka poşetin içine koyuyorum. Sonra içerisine buz koyuyorum. Buzlara tuz döküyorum. Sonra poşeti 5 dakika. En son çalkaladıktan sonra buraya doldurdum ve böyle oldu. Gerçekten muhteşem oldu.